Merhaba. Bir önceki görselimizde nelerden bahsetmiştim? Açık kaynak kodlarından, çekirdekten, kernel dediğimiz yapıdan, daha başka bu işletim sistemlerinin, çekirdeklerinin dağıtımlarından ki buna da distribution diyoruz biz. Distribution olarak telaffuzda biraz sıkıntı olabilir. Sonra çoklu kullanıcı desteğinden bahsetmiştim. Komut satırı arayüzünden bahsetmiştim. Ve bu şekilde aşağıya kadar geldikten sonra sunucu ve bulut kullanımını da bahsedip oradaki görselimizi bitirmiştik. Şimdi bir farklı farklı bir görselimize geçiyoruz. Bu görselimizde nelerden bahsedeceğim? Aslında daha evvelden, önceden de bahsetmiş olduğum Office uygulamalarından bahsedeceğim. Office uygulamaları genellikle ofis işleri ve belge yönetimi gibi kullanılan yazılım paketlerini ifade ediyor. En yaygın kullanım ofisleri paketi ise doğal olarak Microsoft Office'tir. Neden daha yaygın? Çünkü Microsoft kullanıcı dostu olarak hareket etmeyi tercih ediyor ve son kullanıcıya yönelik hamlelerde bulunuyor. Bu da şu demektir ki hiç bilgisayar bilmeyen biri dahi Microsoft yazılım sistemini, yazılım ya da daha doğrusu işletim sistemini ve üzerinde barındırmış olduğu yazılımları, uygulamaları kullanabilir. Fakat bunların dezavantajları var mı? Tabii ki Microsoft deyince tabii ki mutlaka bir takım dezavantajlar olabilir. Ama sağlamış olduğu artılar yanında artık buna da ses çıkarmadan işimizi devam ettirmek durumundayız. Öncelikle Microsoft Office'in içerisinde neler var? Bunlardan hem bahsedip programın kendisinden bahsedip açıklamasını yapacağım sizlere. Nedir? İşte Microsoft Office'in içerisinde Microsoft Word var. Microsoft Word aslında belge oluşturma ve düzenleme uygulama yazılımıdır ya da uygulamasıdır diye konuşabiliriz. Farklı, birazdan da söyleyeceğim zaten. Farklı tabii ki Microsoft'un haricinde farklı yazılımlar da var. Bu yazılımlarda herhangi bir şekilde reserve sorunu oluşturulmaması için ya da isim hakkından dolayı şeyi kullanmıyorlar. Mesela Word'e kullanmıyorlar ya da Excel'i kullanmıyorlar ya da PowerPoint, Access, Outlook gibi programları, uygulamaları isimsel bazda kullanmıyorlar. Sadece bunlar kime ait? Microsoft'a ait. Bu yüzden de telif hakkı herhangi bir şekilde bunu kullanıp da siz Microsoft'un haricinde bir Word yazılımı oluşturursanız bu durumda Microsoft size telif davası açıp o davayı da güle oynaya kazanır.
Microsoft'un bir ikinci yazılımı daha çok kullanılan, insanlar tarafından rağbet gören Excel'dir. Excel bir hesaplama programıdır ya da yazılımıdır ya da uygulamasıdır. Neyimiz var? İnsanlar istatistiki çalışmalarda ya da bir takım ambar işlemlerinde ya da ne bileyim birçok hesaplamalarda bu tabloyu kullanırlar. Aslında Excel'in babası Lotus denilen bir yazılımdır. Tabii ki birçoğunuz bunu bilmezsiniz. Lotus 1, 2, 3 diye geçerdi. 1985'li yıllarda, yani Windows olmadığı dönemlerde ortaya çıkmış olan ve MS-DOS üzerinde çalışan bir yazılımdı bu. Daha sonra Lotus'un Windows ortamında da çalışan sürümü çıktı. Ancak daha sonra ondan ses seda çıkmadı. Hala da ben şu an size bu örneği verirken doğaçlama olarak konuşuyorum çünkü. Şu an bile ondan haberimiz yok. Herhalde dersten sonra da onunla ilgili şimdi aklıma geldiği için bir araştırma yapacağım. En azından bir dahaki sefere Lotus'tan bahsederken şurada şu vaziyette, burada bu vaziyette diyebilirim öğrencilerime karşı. Bir başka yazılımımız ise Microsoft PowerPoint'tir. Yani sunum programıdır. Bu sunum programında da Microsoft boş durmamış ve sunum programlarında birçok uygulamaya, yani uygulama içindeki uygulamaya imza atmıştır. Sunumlarınızı istediğiniz gibi hazırlayabiliyorsunuz. Çok güzel tasarım kütüphaneleri oluşturmuş. Gerekirse şey yapabiliyorsunuz, ne bileyim yayın da yapabiliyorsunuz. Bunda çok büyük kolaylık var. Hatta bunlardan bir tanesiyle ilgili bir çalışma yaptım. Gayet de iyi. Yani üzerinde bir de prompter da var. Ve bu yüzden de son derece kolay kullanılabilir bir yazılım haline gelmiş. Umarım diğer uygulamalarında da bu özellikler üzerine konur ve bizler de öğrenciler ya da akademisyenler de bunlardan yararlanır diye ben düşünüyorum. Başka neyimiz var? Microsoft Outlook. Outlook'u elektronik posta yönetimi ve takvim uygulaması olarak karşımıza geçiyor. Ancak kişisel olarak ben Microsoft Outlook'u oldum olası sevmiyorum. Onun yerine Google'ın takvimini ya da elektronik postasını kullanarak işimi yürütmeye çalışıyorum. Şu ana kadar da herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Microsoft Access var. Microsoft Access aslında bir veri tabanı yönetim uygulaması ama sınırlı.
Daha evvelden 5 kişiyle sınırlıydı. Şimdilerde ise 10 kişiyle sınırlı olan bir veri tabanı. Yani bir anda 10 kişi bu veri tabanına bağlanıyor. Peki amaç ne? Amaç aslında sizin .NET platformunda hazırlamış olduğunuz, yazmış olduğunuz, .NET biliyorsunuz Microsoft'un bir platformu. Kendi platformunda oluşturmuş olduğu bir yazılımı kullanabilmek için, yani veri tabanına kayıt yapabiliyor mu? Herhangi bir sıkıntı yaşıyor mu? Bir nevi aslında test amaçlı kullanılabilen bir şey, veri tabanı. Ama biz tabii ki bunu yazılımcı olarak düşünüyoruz. Bireysel kullanıcılar için zaten bireysel adı üstünde bir iki kişinin yapmış olduğu çalışmaları ne yapıyor? Bütün verileri oradan atıyorsunuz ve bunu kullanabiliyorsunuz. Böylelikle aslında Excel içerisinde, Word içerisinden ve diğer şu an aklıma gelmeyen birçok uygulama üzerinden bu Access'le bağlantıyı kurup buradaki bilgileri ne yapabiliyorsunuz? Çekebiliyorsunuz. Başka neyimiz var? Başka Access'ten bahsettik. Microsoft Publisher var. Bu aslında çok güzel bir uygulama. Bildiğim kadarıyla akademik ortamdaki üniversitedeyseniz eğer akademisyenlere verilen ve aynı şekilde öğrencilere de verilen bir hak Publisher. Bu Publisher'lar aslında broşür, afiş ve diğer yayınlar için kullanılan bir uygulama. Şimdi çok basit gibi görünebilir ama aslında bir dergi, kitap basmak isterseniz, daha doğrusu oluşturmak istediğiniz zaman kullanabileceğiniz nedir? Böyle bir şey var, yapı var. Bunu kullanabiliyorsunuz. Publisher aslında tek başına satın almaya kalktığınızda oldukça yüksek rakamlara, fiyatlara size bunu veriyorlar. Ancak işte dediğim gibi herhangi bir üniversitede okuyorsanız buna ulaşabiliyorsunuz. Size şeyi tavsiye etmiyorum. Hani tam okulda okuyamayabilirsiniz. Ayrıca işte akademisyen olmayabilirsiniz, öğrenci değilsiniz vesaire vesaire. Ama Publisher kullanmak istiyorum dediğinizde kesinlikle crackli bir sistem kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü crack temiz olarak gelmiyor size ve bir takım eklentiler de size gelmiyor. Satın almaya gittiğinizde crackli yazılımları size dedikleri şey şu: tam sürüm abi, full, herhangi bir sıkıntı olursa gel sen bana, ben onu düzeltirim. Ondan sonra yazılımlar işte abi işte 1000 dolar vereceğine ya da artık bilmiyorum fiyatı ne kadar olduğunu da bilmiyorum. Vereceğine al sana 100 lira, 200 lira vesaire. Ama Artık bunu satan insanlar da, yani lisans sahibi olan insanlar da bunun farkında. Ne oluyor? İlk etapta siz bilgisayarınıza programı yüklediğinizde gerçek programı yüklemiyorsunuz aslında. Cracklerden bahsetmiyorum. Ancak ve ancak siz ama gerçek program olarak görüyorsunuz. Ancak ve ancak belli bir süreden sonra size yavaş yavaş bunların eklentilerini yüklemeye çalışıyorlar. Daha doğrusu yüklemesini gerçekleştiriyorlar. Fakat siz bu yazılımı kullanmaya kalktığınız zaman o eklentiler olmadığı için bazı sıkıntılar yaşıyor musunuz? Hayır, yaşamıyorsunuz. Sanki tam sürüm yüklenmiş gibi durum söz konusu. Ve bununla ilgili zaten internete bağlısınız ve zaten sizin kullanmış olduğunuz yazılım ve uygulama Microsoft'un veri tabanlarına gidiyor ve bununla ilgili zaten onlar biliyor. Artık internet çağındayız demiyorum. Çünkü artık iliklerimize kadar her tarafımızda internet olduğundan dolayı kimin nerede ne yaptığı ile ilgili her şey ortada. Kimse gizli saklı bir şeyler ortaya koyamıyor. Publisher'dan sonra OneNote var. OneNote da güzel. Aynı Publisher'a göre benziyor. Ancak OneNote'un bir güzelliği bir nevi organization, yani organizat, nasıl diyelim ona, bir ajanda gibi bir sistem söz konusu. Çok güzel yazılarınızı yazıyorsunuz. Gerekirse kitap bile yazabiliyorsunuz. Her şey çok güzel. Resimleri normalde resmi bir sayfaya koyduğunuz zaman sağa sola kayar. Yani ortalarda diyelim ki burada bir yazı var. Bu yazının hemen şu kısmında bir resim koymak istersiniz. Yazı, resim, yazı, resim. Bunların ayarlanması gerekiyor ama bunda öyle bir durum söz konusu değil. Yani gerek Publisher'da gerek OneNote'da böyle bir durum söz konusu değil. Sonra devam ediyorum. Neyimiz var? OneNote'u da geçtikten sonra Google Workspace, diğer adı ise G Suite, yani Google'ın G'sini koymuşlar. G Suite olarak geçen bir adı vardı. O dönemlerde bu yazım şeklini pek hoşlanmadığım için bilmiyorum, beni çekmiyordu ama şimdi Google Workspace olunca beni daha fazla cezbetti. Bu da ilginç çünkü insanların psikolojik olarak işte bazı isimlere, kelimelere ne kadar taraflı yaklaştığını gösteriyor. Mesela bir örnek daha vereyim.
Mesela Cloud. Cloud ilk bir şeye çıktığı zaman bende bir antipati oluştu. <laughs> Mesela yine bir sistem Azure. Buna karşı da bende bir antipati oluştu. İşte burada insanların psikolojik yapılarına göre de isimlendirmenin ne kadar önemli olduğunu biz buradan görüyoruz. Neyse, fazla uzatmayayım. Aynı Microsoft Word dediğim gibi kalkıp Google Word diyemeyecekleri için, yani telifle ilgili sıkıntılar oluşacağını bildiklerinden dolayı Google ne yaptı? Google Docs, yani Documentation'dan gelen Docs'u koydu oraya, dokümanlar anlamında. Burada da yine aynı şekilde nedir? Microsoft Word'ün çevrimiçi belge oluşturma ve düzenleme uygulamasındaki bütün özelliklerini burada da görebiliyorsunuz. Aynı şekilde Google Sheets, yani çevrimiçi elektronik tablolar ve hesaplamalar uygulaması ki bu da neydi? Aslında Microsoft'un Excel'ine karşılık gelen bir uygulama. Ben çünkü bunlarda da aynı açıklamayı yapmıyorum, zira hepsindeki uygulamalardaki özellikler birebir aynı. Sadece komut uygulamaya kalktığınızda, yani komutları eklemeye kalktığınızda, diyelim ki Excel'de bir komut yazıyorsunuz, bir formülizasyon oluşturuyorsunuz. Bazen ama bazen farklılıklar olabiliyor. O da %90 uyumluluk içeriyor, %95 hatta. Başka neyimiz var? Google Slides var. Yani nedir? PowerPoint. Google'ın elektronik posta hizmeti var. Takvimiyle birlikte, takvimle ayrı olarak da olabiliyor ama bitişik olarak da kullanabiliyorsunuz. Gmail malum. Google Calendar, yani Google'ın takvimi. Çok kullanışlı. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle telefonlarınızda ya da mobil çalışıyorsanız, telefonunuzda, tabletinizde, bilgisayarlarınızda bunu kullanmanızda çok büyük fayda olduğuna inanıyorum. Ben bunun faydasını görüyorum ve Google Calendar'ı mutlaka ama mutlaka kullanıyorum. Bazen Google Calendar'ın veri tabanını kullanmak suretiyle biraz da fantezi olsun diye başka programları da denediğim oluyor. Ancak yine de dönüp dolaşıp geldiğim yer yine Google'ın basit uygulaması. Çünkü basit uygulama son derece hızlı, güvenli bir şekilde çalışıyor birebir. Yani bilgisayarda yazmış olduğunuz bir randevuyu anında cep telefonunuzdan bunu görebiliyorsunuz. Gelelim LibreOffice var. LibreOffice'te Writer var. Belge oluşturma ve düzenleme uygulaması malum. Google'da Docs ve Microsoft'ta ise Word olarak geçiyordu. Calc var. Calculation'dan, hesaplamadan geçiyor. Elektronik tablolar ve hesaplamaların uygulanması. Impress var. Bu da sunum oluşturma ve düzenleme uygulaması ki Microsoft'ta bu PowerPoint olarak karşımıza geliyor. Draw var. Çizim ve diyagram oluşturma ki bu yine Microsoft'ta Paintbrush olarak geçiyor. Base var. Veri tabanıdır. Veri tabanı yönetim uygulaması. Yani bu da yine Google Microsoft'ta ne diye geçiyordu? Access olarak geçiyor. Ama aslında bu arada yanlış bilgilendirme olmaması adına Microsoft'un başka veri tabanları var mı? Var tabii ki. Bir kere Access Microsoft'ta amatör. Yani işte dediğim gibi bir kişi iki kişinin kullanacağı bir taban. Başka ne olabilir? SQL Express SQL var. MS SQL Express diye geçiyor. Bu sadece temel amaçlı çalışan bir veri tabanıdır ve bu yarı profesyonel diyebiliriz. Benim en çok sevdiğim şeylerden biridir. Veri tabanlarından biridir. Eğer Microsoft üzerinde çalışıyoruz isek. Daha sonra Microsoft'un tabii ki SQL tabanlı diğer veri tabanları geliyor. Güveniyor musunuz Microsoft'a? Hayır, güvenmiyorum. İşletim sistemlerine güveniyor musunuz? Windows 10, daha sonra Windows XP, Windows 2000, bunları sizler görmemiş olabilirsiniz. Arkasından Windows XP dedik. Windows 10 ve 11. Evet, bunlara güveniyorum. Ama diğer işletim sistemleri kadar değil. Çünkü diğer işletim sistemleri bir Linux, bir Unix ya da ne bileyim bir FreeBSD. Hoş, bunların kullanım amaçları da farklılık arz ediyor. Yani hepsi farklı farklı amaçlarla farklı farklı yerlerde kullanılıyor ki ben gerek FreeBSD gerek diğer işletim sistemleriyle ilgili zaten hem sınıfta hem diğer görsellerde bu konuyla ilgili bilgi vermiştim. Zaten bu görselimdeki amaç ise şu. Sınıfta size vermiş olduğum bilgileri özetleyebilmek ya da tekrar oturup hani ya bu hoca daha evvelden bize ne söylemişti, ne anlatmıştı dediğiniz zaman oturup elinizde gözleyebileceğiniz, okuyabileceğiniz ya da dinleyebileceğiniz, seyredebileceğiniz bir materyalin olması adına bunları size hazırlayıp buraya koymaya çalışıyorum. Gelelim başka nereye? Mesela bir de şey var.
Microsoft'un haricinde bunun bir VP yok, bu şeyin de LibreOffice'in matematik, Math diye geçiyor. Matematik formüllerinin oluşturulmasında kullanılan bir sistem. Bu tabii akademisyenler için son derece kullanışlı, özellikle matematik ve mühendislik kısmında çalışanlar için. Başka neyimiz var? WPS var. Writer, yani orada da yine Writer var. Nedir? Spreadsheets var ki işte insanlar sağına soluna ekler koymak suretiyle kendilerini oluşturmuş oldukları şeyleri, programlara isim vermeye çalışıyorlar. Mesela Presentation. Bir şey söyle bakmaya bile gerek yok. Yani bu konuyla bir nedir? Presentation, sunum. Demek ki PowerPoint olarak karşımıza geliyor. Evet, bu WPS'ten de bahsettikten sonra tabii ki bir başka sistem var. Apple iWork diye geçiyor. Bu aslında şey gibi düşünün. Office 360, Office artık geçti. Microsoft 365 biliyorsunuz. Office 365 de daha sonradan Microsoft adını değiştirdi. Oldu Microsoft 365 ya da LibreOffice gibi ya da WPS gibi. Apple'da kendi için iWork, Apple iWork olarak karşımıza gelen nedir işte Pages var. Burada belge oluşturma ve düzenleme uygulaması aynı şey gibi, yani Word'de ya da Docs'te olduğu gibi macOS ortamında, yani Macintosh içerisindeki işletim sisteminde ya da iOS ortamında bunları kullanabiliyorsunuz. Yalnız Pages'ın bir güzelliği şu. Eğer bir kitap yazıyorsanız, kitap yazarıysanız ve bu kitabı elektronik ortamda yayınlamayı da düşünüyorsanız, kitabı yazdıktan hemen sonra tuşa bastığınız zaman hemen bu Apple Shop'ta yayınlanıyor. Ama tabii bunların da bir takım süreçleri var. Yani tuşa bastım hadi hop yayınlandı gibi bir durum söz konusu değil tabii ki. Ben biraz abartıyor da olabilirim. Ancak bundan tabii ki belli süreçleri var. Bekleme süreleri var. O da ondan sonra da bu dünya çapındaki bir platformda yayınlanmaya başlıyor. Pages'tan bahsettik. Bir de Numbers var. Yine Excel'den bir farkı yok. Keynote var. Yine nedir bu? Keynote anahtar hatlardan, yani ana hatlardan yola çıkaraktan oluşturulan bir PowerPoint uygulamasından başka bir şey değil. Yine bu Macintosh Operating System, yani macOS ortamında ya da iOS ortamı içerisinde bunlar ne oluyor? Çalışıyor.
Bu uygulamalar farklı ihtiyaçları ve platformlara yönelik çeşitli özellikleri sunuyor. Diğer platformlardan da farklı başka ekstra uygulamalar ortaya koyduğunu, uygulamalara ek olduğunu görüyoruz. Tabii ki her platformda da olduğu gibi şu an Apple için konuşuyorum. Apple'ın da artıları var ama eksileri de var. Mesela Windows ortamındaki kolaylıklar olduğu gibi Apple'da bu olmayabiliyor. Ama tam tersi Apple'daki bir takım profesyonel çalışmaya ortaya konulan uygulamalarda da ne oluyor? Tabii ki bunları biz Windows'ta görmeyebiliyoruz. Bazen çakılmalar meydana geliyor. Bir de tarayıcılarımız var. Tarayıcılarımız nedir? Şeydir, browser olarak geçiyor. Biz ona tarayıcı diyoruz. Sizlerin de bildiği gibi. Tarayıcılar kullanıcıların internet üzerinde gezinme, web sayfalarını görüntüleme ve çeşitli online aktivitelerini bulunma işlevini gerçekleştiren yazılımlar olarak karşımıza geliyor. Şimdi eğer kalkıp da Google Chrome'u inceleyecek olursak Google Chrome ilk piyasaya çıktığında hafifti. Yani karşımızda Windows'un Explorer vardı. Explorer'ın eksikliklerinden dolayı Google Chrome rağbet gördü ve Google Chrome hızlı bir şekilde bir yükselişle yukarılara kadar çıktı. Fakat Google Chrome normalde bir takım bilgileri alan bir şey. Şunu kapatalım. Evet. Google Chrome birçok bilgileri hem kullanıcıdan hem de kullanıcının gittiği noktalardan, yani internette nerede geziniyor, ne oluyor, ne bitiyorsa bunların hepsini raporlayan uygulamalara sahip. Bu yüzdendir ki herhangi bir şekilde bilgisayarınızda bunu kullanmaya kalktığınızda ne oluyor? Bilgisayarınız ısınmaya başlıyor. Yani Central Process Unit, yani merkezi işlemci birimi çok ısınmaya başladığından dolayı ki Google çünkü işlem yapıyor. İşlem yaptığı için de Central Process Unit çalışıyor ve ısınıyor ve bunun soğutulması gerekiyor. Makinenizde bu sefer ne oluyor? Eğer dizüstü bilgisayarınız varsa pili zayıflıyor ve arkasından soğutucu buraları soğutmaya çalışıyor. Yani işlemciyi soğutmaya çalışıyor ki işlemci hareket edebilsin. Bir yandan da ne var? Bir yandan da Bunu eğer masa üstünde yaptığınız takdirde masa üstünde de aynı durum söz konusu ama tabii ki masa üstündekinde pil olmadığından dolayı bu bakımdan bir sıkıntı yok. Fakat bu sefer ses ortamı çıkıyor. Harıl harıl soğutucu çalışıyor ki işlemci soğusun da makinemizi işlem yapabilir konuma getirebilsin. Bu yüzdendir ki Google Chrome artık aslında şey yapamaz hale geldi. Aslında tamam, insanlar bunu kullanıyor ancak herhangi bir ağırlaşmadan dolayı bunları kullanmanızı tavsiye etmem. Ben çünkü ilk önce Windows neydi? Explorer kullanıyordum. Rezaletti. Arkasından Google Chrome geldi. İyiydi. Sonra kötü oldu. Yani bana göre tabii ki onu söyleyeyim. Arkasından ya dedim ne yapayım? O zaman Edge'i bir deneyeyim. Microsoft Edge'i deneyeyim dedim. Baktım yok o da bana göre değil. Diğerlerine göre daha hafif ama bana göre değil. Bu durumda size tavsiye edebileceğim ki ben şu an onu kullanıyorum. Vista Browser'ı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Makinenize bunu kurmaya kalktığınızda kurarken 3 tane soru soruyor. Diyor ki sizi birileri takip etsin mi? Takip etmesini istemiyorsunuz. Hayır diyorsunuz. Ondan sonra reklam görmek istiyor musunuz? Ben hayır dedim. Arkasından bu sefer o zaman üçüncü soru, o zaman düzgün olarak kuruyoruz diyor. Düzgün derken onu ben biraz da ortaya o şekilde aklıma geldi. Yani Vista'yı standart olarak kuruyorum diyor. Kurduktan sonra arkadaşlar herhangi bir şekilde diyelim ki bir gazeteyi okurken ya da bir siteye girdiğinizde sağdan soldan hep biliyorsunuz şey gelir. Reklam pencerecikleri falan gelir. Bir yazıyı okumaya kalktığınızda hop tam tuşa mouse'a basacağınız zaman ne olur? Hemen pencere çıkar. Hop oradan başka bir yere gidersiniz falan falan vesaire. Bunu engelliyor. Tertemiz gazete okurken reklamların çıktığı alanlar boş kalıyor ve tertemiz güzel bir şekilde yazınızı okuyabiliyorsunuz. Siteleri reklamsız dolaşabiliyorsunuz. Son derece hızlı ve güvenli. Ve birçok Java platformunu çalıştırabiliyor. Bazı şirketlerde ve bazı kuruluşlarda ne vardır? Elektronik imza durumu söz konusu. Elektronik imzalar ise burada rahatlıkla çalışabiliyor. Bu yüzdendir ki tekrar tekrar Vista'yı tavsiye ediyorum. Pardon, Vista diyorum. Neydi o? Vivaldi'yi, pardon. Vista deyip duruyorum. Vivaldi'yi tavsiye ediyorum.
Başka ne var? Başka Mozilla Firefox. Geçen biraz önce de şeyden bahsederken, browser'dan bahsederken yanlışlıkla Vista demiş olabilirim. Tekrar tekrar tavsiye ettiğim browser vivaldi.com'a girmek suretiyle buradaki bilgilere ve browser'ın kaynaklarına ulaşabiliyorsunuz. Tavsiye ediyorum. Başka ne var? İşte Microsoft Edge dedik. Safari var. Safari'de Apple'ın kullanmış olduğu bir şey işte browser var. Opera var. Opera'da insanlar ya da Firefox var. Tor Browser var. Arkadaşlar eğer siz kalkıp da herhangi bir şekilde hacker'la özenmiyorsanız ya da Deep Web'e gitmek istemiyorsanız rahat huzur bir şekilde efendim bilgisayarıma gireceğim, araştırmamı yapacağım, huzur içinde çıkacağım diyorsanız Vivaldi. Yoksa Tor Browser'a girdiğiniz takdirde bu Tor Browser biraz kuvvetli bir şeydir. Kuvvet derken ben en, en kuvvetlisini ben kullanayım dediğiniz takdirde olmaz. Çünkü o browser'ı kullanmayı bilmeniz gerekir. Onu öğrenebilmek için de bayağı çaba sarf etmeniz gerekiyor. Şimdi ben grafik ve tasarıma geldim. Grafik tasarımı daha sonradan sizlerle paylaşacağım. Ama grafik tasarımdan önce sanıyorum bir sonraki görselimde size önce bir Excel'den bahsetmek isteyeceğim. Excel'den sonra tekrar grafik tasarıma geçmeyi düşünüyorum. Çünkü Excel ile ilgili bu sunumu yapmam da herhalde zannediyorum sizler için de faydalı olacağına inanıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki görselde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.